Herkese merhabalar. Bu videomda açık ceza infaz kurumlarındaki izinler uzatıldı mı, son durum nedir ve son gelişmeleri sizlere aktarmak için bu videoyu hazırlamış bulunmaktayım. Şimdi arkadaşlar, açık ceza infaz kurumlarında ve açık kapalıda kalıp da açık ceza infaz kurumlarına ayrılmaya hak kazanan mahkumlar 15 Nisan 2020 tarihinde pandemi nedeniyle ev iznine gönderildi. Yani şu anki geldiğimiz süreci boyunca şu 2021 yılının Kasım ayında toplam 19 ay. 19 aydır bu insanlar evlerindeler. Ceza infaz kurumlarından izinli olarak gönderildiler. Şimdi bu insanlar 19 ay boyunca, mahkumlar 19 ay boyunca kendilerine bir iş buldu. Kendileri iş kurdu ve bünyesinde insanlar çalıştırmaya başladı. Kimisi yani belli bir düzen kurdu, kimisi evlendi, ev bark sahibi oldu, çocuğu oldu. Belli bir düzen kurdular ve artık 19 ay boyunca hiçbir suça, hiçbir olaya karışmadılar. 90 bin kişiden bahsediyoruz. Yakınlarıyla, aileleriyle birlikte çarptığımız, topladığımız zaman bu sayı 1 milyona yaklaşır. Evet, 1 milyonluk bir kitleden bahsediyoruz aslında. Sadece 90 bin kişiden değil. Kimisi evde hasta annesine babasına bakıyor. Kimisi farklı bir şekilde iş kurdu, kendisine geçim sağlıyor. Şimdi kış geldi. Yani hangi aydayız? Kasım, Aralık. Önümüz Aralık, Ocak, Şubat. Tam kışa girdik ve Adalet Bakanlığı tarafından Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde bir açıklama yapıldı. Ne zaman? 11 Kasım'da bir açıklama yapılıyor internet sitesinden. Diyorlar ki 30 Kasım'da açık ceza infaz kurumlarında 30 Kasım'da izne gönderilen mahkumların izinleri bitiyor diye son diye bir açıklama <clears throat> yapıldı. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde. Yani bu şu demek, 30 Kasım'da izinler bitiyor demek. Ama bakın şurada önemli bir nokta var. Evet, böyle bir açıklama yapılmış olabilir. Ama hemen moral bozmak yok. Siz mahkum yakınlarına sesleniyorum. Mahkumlara ve mahkum yakınlarına sesleniyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız. Umarım ki izliyorsunuzdur. Resmi olarak böyle bir açıklama yapıldıysa izinler bittiği anlamına geliyor. Fakat şunu yapabilirsiniz. Bakın. Hemen söyleyelim.
Bir dakika. 14 Kasım'da, daha geçtiğimiz günlerde 14 Kasım'da İstanbul Bakırköy Meydanı'nda bir valilik izniyle, yani yasal olarak valilik izniyle mahkum yakınları bir araya geldi. Neden? İzinler uzatılsın diye veya izinler bir şekilde evlerde geçirilsin ve artık bu süreler tamamlansın diye mahkumlar ve mahkum yakınları toplantı yaptı. Bir gösteri açıklama yaptı. Basın açıklaması yaptılar. Ve tüm haber kanallarında, televizyon kanallarında neredeyse tüm demeyelim birçoğunda bu yayınlandı, gündem oldu. Ne yapabilirsiniz? Bu şekilde 30 Kasım'a kadar <clears throat> toplantılara izin alarak valilikten basın açıklamaları yapabilirsiniz. Aynı şekilde 21 Kasım'da yine Ankara Ulus'ta Mahkum Yakınları Platformu var galiba. Tam bilmiyorum ben. Onlar valilikten izin almışlar ve 30 Kasım'da Ankara Ulus'ta yine aynı şekilde bir toplantı yapılacak. Bir açıklama yapılacak. Mahkum ve mahkum yakınları tarafından bir araya gelebilirsiniz. Neden çekinmeyin arkadaşlar? Neden? Çünkü valilikten izin alınıyor. Tamamen yasal bir şekilde. 2. 3. Ne yapabilirsiniz? Twitter'da gündeme getirebilirsiniz ki geldi. Ben takip ediyorum Twitter'da. Gündemleri takip ediyorum. Sizler de Twitter hesabınız yoksa Twitter hesabı açıp yazabilirsiniz. Tag oluşturabilirsiniz. Türkiye'nin gündemine gelebilir. Yüz binlerce tweet atılabilir aslında. Bu ilk sıraya, ikinci sıralara geldiği zaman gerçekten büyük bir gündem oluşturur ve sayın devlet yetkilileri bunu dikkate alır. Ama hiçbir şey yapmazsanız, tabii hepsi yasal çerçeveler sınırında. Taleplerinizi dile getirirsiniz, isteklerinizi dile getirirsiniz, durumunuzu anlatırsınız. Sayın devlet yetkilileri de umarım bu soruna bir çözüm bulur. Çünkü videonun başında da dediğimiz gibi 19 ay boyunca bu insanlar kimisi evlenmiş, çocuk sahibi olmuş, kimisi sigortalı bir işe girmiş, kimisi bir düzen kurmuş, ev tutmuş, bir şekilde yaşamına yön vermişler ve 19 ay boyunca zaten herhangi bir olaya, vukuata bulaşmamışlar. Şimdi bunları kışın ortasında, kışın başında haydi izinler bitti, geri gelin demek yani biraz vicdanlara açıkçası sığmıyor. Neden? Yani insanlar şimdi ne yapsın? Çocuğu varsa, evi varsa terk edip tekrar cezaevine mi dönsün? O İş yurtlarında çalıştı, ben tam bilmiyorum. Yorum kısmında yazarsanız öğrenmiş olurum. Açık ceza infaz kurumlarında, o iş yurtlarında çalıştırıldığınız zaman veya çalıştırdıkları zaman sizlere ücret ödüyorlar mı? Ben bu konuyu öğrenmek istiyorum gerçekten. Yorum kısmına yazarsanız öğrenmiş olurum. Sadece bilgim şu kadar. Çok az bir miktar harçlık veriyorlar diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Beni de aydınlatırsanız sevinirim bu konuda. Devlet yetkililerine ben sizin adınızdan sesleneyim. Bakın ben mahkum veya mahkum yakını değilim. Ben bu videoyu tamamen siz mahkumlar için ve mahkum yakınları için çekiyorum. Ben buradan devlet yetkililere sizin adınıza sesleneyim. Bir dakika. Seslenmiş olayım tekrar. Sayın devlet yetkilileri, bu insanlar 19 ay boyunca herhangi bir olaya, vukuata bulaşmamışlar. Bu insanlar ev kurmuş, bark kurmuş, kimisi hasta annesine bakıyor, babasına bakıyor, kimisi evlenmiş, çocuk sahibi olmuş vesaire. Yani şu anda ya bir toplantı yapın 30 Kasım'da geri çağırmak yerine izinleri uzatın ya da yani bir şekilde çözümü bulunabilir bu işin. Kışın başında kış gelmiş. Yani insan evini, barkını, işini bırakıp, düzenini bırakıp nasıl gelsin cezaevine? Ki pandemi de bitmiş değil. De ki devam ediyor. Hastanelerde pandemi vakaları var. Bunu biliyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın verileri var bu konuda. Bunu da biliyoruz. Umarım bu konuda siz bu mahkumlar ve mahkum yakınlar için devlet yetkilileri bir çözüm bulur. Arkadaşlar mahkum yakınlarına da sesleniyorum. Eğer bu videoyu izleyen varsa bu videoyu sizler ne kadar çok paylaşırsanız, bakın paylaş butonu var. Linkini akrabalarınıza gönderin, tanıdıklarınıza gönderin. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bulunduğunuz ildeki siyasi, mesela Cumhuriyet Halk Partisi olur, AK Parti olur, başka bir şey olur veya o herhangi bir parti. Siyasilere, milletvekillerine, il başkanlarına, ilçe başkanlarına gönderin. Onlar bir üst mercilere iletsin, onlar bir üst mercilere iletsin. Bir şekilde ilettirin. <clears throat> Bir şekilde ilettirin. Eğer hiçbir şey yapmazsanız, Twitter'da yazı yazmazsanız, Ankara'da mesela yine valilikten izin alınmış. Tamamen yasal bir şekilde 21 Aralık'ta bir basın açıklaması, gösteri gibi bir şey yapılacak galiba mahkum platformları tarafından. Ankara Ulus'ta olması gerekiyor. Buna katılın. Buna katılım sağlayın. Yani bir gündem oluşturursanız sizler için faydası olur. Eğer yok hiçbir şey yapmazsanız maalesef evinizi, barkınızı, yurdunuzu, kurduğunuz düzeni bırakıp cezaevine gitmiş olursunuz. Yani bir şekilde çağırırlar.
Devletimize boynumuz kıldan incedir eyvallah ama umarım devlet yetkilileri de sizlerin bu sorununa bir çözüm bulacaktır. Ben de sizler için bu videoyu çekmek istedim. <coughs> Umarım arkadaşlar işinize yarar. Umarım sizin derdinize, çözümünüze ufacık da olsa bir katkı sağlamış olabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolar için, daha farklı videolar için, bu tür videolar için kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Benim diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bunları yapın arkadaşlar. Ankara'daki o gösterişe, mitinge katılın. Twitter hesabı açıp tek taklara katılabilirsiniz. Gündem yapabilirsiniz. Daha sonra siyasi parti yetkilileriyle, il temsilcileriyle, ilçe temsilcileriyle görüşün. Bulunduğunuz ildeki, ilçedeki kişilerle görüşün. Bu tür videoları paylaşın, durumunuzu anlatın. <coughs> Bunlar faydalı olacaktır. Zaman kısıtlı. Ne yapabilirsiniz? Ne yapabilirseniz tamamen siz kendiniz için yapacaksınız. Aileniz için, çocuğunuz için yapacaksınız. Baktığınız kişiler için yapacaksınız. Bir düzen kurdunuz, bunun bozulmaması için yapacaksınız. Tamamen iş aslında biraz da sizde bitiyor. Tabii ki devletimize karşı hepimizin boynu kıldan incedir. Ama bir şeyler yapılabilecekken yerinizde oturmak artık tamamen size kalmış, bir şey diyemeyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Vaktinizi aldım. Hepinize teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve özellikle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.